Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün konumuz enflasyon. TÜİK Haziran sonu itibariyle enflasyon rakamlarını açıkladı. Hani iki parametre var biliyorsunuz, TEFE ve ÜFE diye. Yani tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksi. Yani tüketicilerin kullandığı mallardaki fiyat artışları ne oldu? Üretimdeki fiyat artışı ne oldu anlamında. TÜFE demiş olduğumuz tüketici fiyat endeksi yüzde on yedi nokta elli üç çıktı. Üretici fiyat endeksi ise yüzde kırk iki nokta seksen dokuz çıktı. Arada çok ciddi bir fark var. Ben bu meseleye tekrar değineceğim. Enflasyon belki herkes biliyor ama ben kısaca tekrar ifade edeyim. Toptan anlamda bir ülkedeki mal ve hizmetlerin fiyatlarının yükselmesine enflasyon diyoruz. Aslında bunun nedeni biraz da şu: piyasada olan bir para miktarı var ve bir mal ve hizmet miktarı var. Bunlardan herhangi biri artarsa, yani miktarı artarsa onun değeri aşağı iniyor, diğerinin değeri yükseliyor. Bir de başka etkenler var bunun içerisinde. Mesela diyelim ki finans maliyetleri yüksek, yani faizler çok yüksek. İşte sürekli dolar yükseliyor, euro yükseliyor, yani döviz cinsinden şeyler, paralar yükseliyor. E, dolayısıyla tabii ham madde dışa bağımlı bir özelliğimiz var bizim. Burada da yükselme gerçekleşiyor. İşte bütün bunların toplamından tüketici fiyat, e, e, toptan fiyatlar ve tüketici fiyatları yükseliyor. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman meseleye, dört yüz kalem üzerinden yapılıyor bu tespitler. dört yüz kalem içerisinde ne, tenis topu da var, eşek semeri de var, çalı süpürgesi de var vesaire vesaire. Yani bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Toplumun yaşamını devam ettirebilmesi için ilk yirmi kalem, otuz kalem çok önemli kalemler bunlar. Şimdi onlara baktığımız zaman, hani ana gruplar diyoruz biz bunlara. Ana gruplara baktığımız zaman yüzde yirmi altı yirmi dokuz, yani yüzde yirmi altı nokta yirmi dokuz ulaşım zam görmüş. yüzde yirmi beş nokta altmış dokuz ev eşyası zam görmüş. yüzde on dokuz nokta dokuz doksan dokuz yani yüzde yirmi gıda ve alkolsüz içecekler zam görmüş. Malumunuz doğalgaz ve elektrik, biliyorsunuz son üç yılda doğalgaza on bir kere zam yapıldı, elektriğe sekiz kere zam yapıldı. Biri yüzde doksan sekiz zamlandı, biri yüzde yüz on zamlandı. Bu ne demektir? Yani minimum biri yüzde otuz üç, diğeri de yüzde otuz yedi zam görmüş anlamına gelir. Yani öyle baktığımız zaman rakama, genel tüketim için gerekli olan ana kalemler, ana gruplar demiş olduğumuz gruplardaki artış yüzde yirmi beş ile otuz arasında. Şimdi buradan bir yoksullaşmaya da değineyim. Şimdi diyelim ki yüzde yirmi beş ile otuz arasında bir şey var. Yükselme var. Bizim günlük yaşamımızı idame ettirebilmemiz için olan kalemlerde. E bize verilen zam ne? Mesela ben emekliyim. Verilen zam ne? yüzde yedi, şimdi sekiz vereceklermiş diye bir şey var. E on beş. Ne oldu? En az yüzde on fakirleşmiş olduk farkındaysanız. Yani artış yüzde yirmi beş, gelen zam yüzde on. E dolayısıyla veya on beş ne oluyor? yüzde on en az fakirleşme gerçekleşiyor. beş sene arka arkaya gitti mi yüzde elli fakirleşiyorsunuz aslında. Bir de garip bir nokta daha var. ÜFE demiş olduğumuz üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi arasında akıl almaz bir fark var beş senedir. Üretici fiyat endeksi çok yüksek, tüketici fiyat endeksi çok düşük baktığınız zaman.
Bu belki mesela diyelim ki bir şeyde mesela üç aylık bir dönemde, bir aylık bir dönemde, ne bileyim belki dört aylık bir dönemde böyle anormal farklılıklar oluşması normal karşılanabilir. Fakat beş sene üst üste böyle farklılıklar oluşmasının mümkünü yok. Her zaman tüketici fiyat endeksi üretici fiyat endeksinin üzerinde yer alır. Fakat bizde tersi. Mesela okuyayım size. iki bin on yedi yüzde on beş kırk yedi üretici fiyat endeksi, yani malın maliyetini, yüzde on bir tüketici fiyat endeksi. Yani yüzde beş dört zarara satılıyormuş. iki bin on sekiz yüzde otuz üç üretici fiyat endeksi yüzde otuz üç altmış dört, tüketici fiyat endeksi yüzde yirmi. iki bin yirmi yüzde yirmi beş nokta on beş üretici fiyat endeksi, gel tüketici fiyat endeksi on dört nokta altmış. iki bin yirmi bir şu beş aylık altı aylık dönem yüzde kırk iki seksen dokuz üretici fiyat endeksi, yüzde on yedi elli sekiz tüketici fiyat endeksi. Bu şu demektir. Üretici bir malı üretmek için yüzde kırk zamlanıyor onun bütün girdileri. Maliyet yükseliyor. Ama bunu yüzde on beş ile satıyor. Yani yüzde yirmi beş zarar ediyor her sene. dört sene beş senedir arka arkaya. Ya da perakendeci bunu satın alıyor. yüzde kırk iki zamlı ama kendisi yüzde on yedi zamlı satıyor. yüzde yirmi beş otuz arasında şeyi siliyor. Bunun beş sene böyle devam etmesi imkansız. Yani iktisatta böyle bir şey yok. Dolayısıyla burada iki tane nokta çıkıyor karşımıza. Tüketici fiyat endeksi rakamları çok doğru değil. Neden değil? ENAG diye bir kuruluş var. ENAG. Bu çıktı. ENAG denen kuruluşun açılışını ben size şey yapayım. Enflasyon Araştırma Grubu. Hangi yöntemlerle enflasyonu nasıl açıkladığını geçen seneden beri çıkarttı ortaya. Biz dedi enflasyonu şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde hesaplıyoruz. Dünya da böyle hesaplıyor. Şimdi onlar şöyle bir şey dedi geçen sene. TÜİK'le karşılaştırarak söylüyorum size. iki bin yirmi sonunda TÜİK dedi ki enflasyon oranı on dört nokta altmış. ENAG dedi ki otuz altı nokta yetmiş iki. Şimdi ENAG'ınkine baktığımız zaman üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi birbirine oturuyor. Neden tüketici fiyat endeksini bana göre TÜİK aşağıda söylüyor? Çünkü zamlar tüketici fiyat endeksine göre veriliyor. Emekli zamları, memur zamları, işçi zamları, şu zamları, bu zamları ne varsa hepsi tüketici fiyat endeksine uygun olarak veriliyor. Ama gerçeği bu da yüzde on beş açıklanan şey aslında yirmi beş. Yani ben ENAG'ın rakamlarının daha doğru olduğu kanaatindeyim. Şimdi gelelim enflasyon devam eder mi Türkiye'de, etmez mi? Enflasyon Türkiye'de devam eder. Neden eder? Bir kere paramız konvertibilitede. Paramızın konvertibilitede olmasının nedeni şu. Yani artık paranın değerini ölçen şey ekonominin gücü, ekonominin itibarı, o ülkenin C D I puanı, o ülkenin uluslararasındaki riskleri, Merkez Bankası'ndaki blok parası, hazinesi vesairesi falan. Şimdi bizim baktığımız zaman jeopolitik risklerimizin hepsi devam ediyor. İki, Merkez Bankası'nda para bitmiş, hazine boş, Şimdi bu durumda C D I puanımız düşmüyor. Ekonomimiz de ileri gitmiyor. Şöyle ki gitmiyor. Biz iki bin on üçte dokuz yüz elli bir milyar dolarlık gayri safi milli hasıla yaparken ve mal ve hizmet üretirken bu sene yani iki bin yirmi sonu itibariyle yedi yüz on yedi milyar dolarlık yapabildik. Her sene elli milyar düşerek bu noktaya geldik. Yani her sene yüzde beş fakirleyerek geldik. Keza dünyanın en yüksek faizine sahibiz. Faiz Türkiye'de yüzde on yedi on sekiz. Yani bu da mevduat faizleri. Bunu kredi faizine döndürdüğümüz zaman örneğin kredi kartlarında bir nokta doksan beş falan gibi gidiyor. iki deyin siz ona. Yüzde, yani yıllık yirmi dört yapar. Bileşik faiz de fazla yapar. Keza ticari faizler yüzde yirmi iki ile yirmi beş arasında. Yani bu finansman maliyeti yüzde yirmi yirmi beş arasında. E keza dövizde de her yıl bir değişim oluyor. Örneğin bir yıl içerisinde dolar yüzde otuz oynamış. Euro yüzde otuz iki oynamış. Altın keza öyle aynı şekilde. Yani şimdi böyle baktığımız zaman e biz ham madde bakımından bizim sanayimiz yüzde altmış üç oranında ham madde bakımından dışa bağımlı. E biz bir de ithal mal getirerek onların üzerinden yüksek Ö T V alarak yurt içinde pazar yaratmaya çalışıyoruz kendimize. Yani nasıl Ö T V alıyoruz, para kazanıyoruz buradan diye. Şimdi dolayısıyla yani ithal cennetine döndü dünya, Türkiye. Faiz böyleyken, e, paranın değeri böyle düşerken bizim C D I puanımız, uluslararası puanımız, bunun üzerinden kredi alıyoruz. Mesela C D I puanı diyelim ki yani kırk iki yetmiş beş olsa sıfır yetmiş beşle alacağız. üç yüz elli olunca e, Libor artı üç buçukla döviz talep ediyorsun, e, borç talep ediyorsun. Şimdi dolayısıyla bizim enflasyonumuz bu şartlarda düşmez. Bizim enflasyonumuzun düşmesinin bir tane yolu var. O da hızlıca üretime geçmek, üretim. Bizim bugünkü modelimiz biraz sanki üretim yerine, yani yeni yatırım yok Türkiye farkındaysanız. dört beş senedir yeni fabrikalar açılmıyor. Dünyada hiç kimse gelmiyor. Eskiden her yıl biz doğrudan yatırım alırdık on beş milyar dolar. Yani on yıl içerisinde biz yüz elli milyar dolardan fazla yatırım almışız. Şimdi dolayısıyla gelen yok. Yani yeni yatırım, yeni iş sahaları falan açılmadığı için, dolayısıyla bütün emeğimizi de şeye sarf etmediğimiz için, üretime sarf etmediğimiz için biz böyle ithal mallarla, dışarıdan para bulmayla vesaireyle falan şey yapacağız, idare edecek vaziyetteyiz, vaziyetindeyiz. E, milletin bankalardaki mevduatı biliyorsunuz, döviz mevduatı iki yüz seksen milyar dolardan fazla. E, yani demek ki millet yatırıma yönelecek bir şey göremiyor Türkiye'de. Ne yapıyor? Bankada tutuyor parasını. Normal mevduatta keza dünya kadar oldu. E, iç borç dünya kadar, dış borç dünya kadar. Dolayısıyla benim görebildiğim kadarıyla bizim enflasyonu düşürmemiz ya rakamlarla oynayarak aşağıda göstermekle oluyor bu. Dolayısıyla daha az zam vermiş oluyorsun o zaman emekliye, memura, işçiye vesaireye. Ya da bu politikanın tümden değişmesi gerekiyor. Enflasyon aslında ekonominin canavarlarından biridir. Enflasyonun sürekli yüksek olması sürekli yoksullaşmayı getirir. Sürekli faturanın millet üzerine binmesini getirir. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Talimatla enflasyonu düşüremeyiz. Bir ekonomik model bulmak zorundayız. Dünya enflasyonlu şeylerden çıktı. Avrupa'nın en yükseği biziz. Hem faizde hem enflasyonda. Umarım bu yıl sonunda işler biraz dengeye girer. Pandemi mandemi biter, biraz dengeye girer. Hem enflasyon puanında tek hanelere doğru önce gitmiş oluruz, hem de üretim ekonomisine bir dönme yapmış oluruz.